Çorum'da polis memurunun devriye görevi sırasında karlı havada ayakkabısız yürüdüğünü fark ettiği 13 yaşındaki kız çocuğu kaldırıldığı hastanede tedavi edildi.
Merhabalar.
Gelişmelerden haberdar olan Çorum Belediyesi çocuk ve ailesine yardım götürdü.
Yok yok, çıkartırım.
Yusuf.
Yunus.
Yunus. Mesmük.
Yahya.
Müdürüm.
Yahya.
Nedir?
Şimdi gıda getirdik herhalde.
Evet.
Odun kömür işi.
Onlar tamam, sıkıntı yok. Sobası tamam, sıkıntı yok.
Soba tamam, odun kömür tamam. Öyle mi?
Hepsi tamam başkanım.
Buraya bir perde ayarlayalım.
Perdesini bugün gördük, onu ayarlayacağız inşallah.
Bunun dışında yatak falan ihtiyaçları var mı?
Aşevinden ihtiyaçları tamamlandı.
Gıda şey gelecek, yemek gelecek.
Sıcak yemek sürekli gelecek, sıkıntı yok.
Yemek tamam.
Ekmek karneleri tamam, sıkıntı yok. Sürekli Aynen, ekmek gelecek.
Ekmek alacaklar.
Aynı zamanda nakit para çıkacak.
Evet.
Nakit diğer ihtiyaçlarını karşılamalar anlamında kısa zamanda ödeme yapılacak.
Anladım. Evet.
Bu şekilde bir çalışma sistemi oldu inşallah.
Bu çocukların elbise falan.
Bunlar Gıda Bankası'ndan bugün hepsini tedarik ettik.
Öyle mi?
Montu kardeşimize, ayakkabılar.
Bu montu yeni mi aldık? Öyle mi? Tamam.
Güzel, Evet. Diğer elbiselerimiz de mevcut var.
Evet.
Battaniyelerimiz geldi.
Evet.
Şu anda ailemizi sıcak olaraktan sardık.
Evet.
Kıyafetler, her şey tamam. Onda bir sıkıntımız yok. Sadece bir genel bir temizlik, düzenleme yapılacak. Bunu bir yaşanır hale gelmesi için.
Bir ihtiyacınız olursa bize haber verin.
Tamam.
Zaman zaman kontrol edelim aileyi.
Sayın Başkanım,
Çocukların da başkaca ihtiyaçları varsa onlara da bakalım. Nasıl? Kırığın durumu nasıl? Belediye olarak yanınızdayız. Her ne ihtiyacınız olursa haberimiz olsun. Belediye başkanımızın selamları var. Onlar da inşallah kısa süre içerisinde ziyaret edecekler.
Bagaya çekilmişsiniz derler.
يحيى مدري يونس من هالملابس.
Bilelim mi biraz? Hadi gidelim.
Ne diyor?
Üç ayak.
Odanın kapısında cam yok.
Evet, tamam başkanım.
Oraya da cam ayarlayalım.